Amerika'da taşıma su damacanayı e, doldurmak için böyle e, belli noktalarda olan e, arıtılmış sular var. beş galon Türkiye'de on dokuz litreye karşılık geliyor. on dokuz litrelik bir e, suyu bir buçuk dolara alabiliyoruz. Geçen de e, bir arıza yapmıştı. Attım coinleri, e, bozuk paraları attım. Çalışmadı makine. Daha sonra servisi aradım. Dedim ki e, şu noktadayım, çalışmadı. Tamam dedi, adresinizi verin. Ne yapacağınız adresimi, size parayı göndereceğim. Şöyle geldi. Bakalım. Ee, göndermişler mi? Yanıma da buna güvenerek para almadım. Evet. No cash value. Ha. Burada sadece bu makinede çalışan bozuk paralar göndermişler. Güzel bir taktik çünkü adamlar diyebilir ki ya bozuk para attım çalışmıyor deyip bunları kandırabilirler. Yalnız burada kaç tane var? Bir bakalım. He. Şu şeyi dolduracak kadar var herhalde. Bakalım. Lan. Neden çalışmıyor? Hı. İki. Birazcık tanıması zor oluyor bunları. Hani inşallah çalışır, yoksa artık doldurabildiği kadar doldurturum ben de. Bir tane daha atalım. Şurada bir tanesi geri geldi. Hop. Geri gelip duruyor, çalışmıyor. Lan. Hı, tamam oldu şu an. Şunları bir şöyle kaldırayım. Evet, e, bir buçuk dolara attıktan sonra yirmi beş e, sent maksimum var e, bozuk para olarak. Ya da bir dolarlık atabiliyorsanız beş doları falan kab- kabul etmiyor. Onun çünkü yirmi beş sentlerle bozuklarını verecek. Evet, suyu doldurmaya başlıyoruz. Diğeri mesela e, şu an şöyle alayım. Diğeri arızalıymış. Heh. Ha, serviste değil diyor. Mesela ben geçen geldiğimde de bunu denemiştim. Ee, çalışmadı. Daha sonra arayıp dedim ki gönderin. Yani servise gelin dedim. Onlar da parayı gönderdiler.
Yeah, this is working. The other one is not in service. E, bu tabii e, ne oluyor? Arıtılmış su. Normalde Perfect program. Burada da hangi servisten geçirildiği yazıyor. Normalde e, çeşmeden içiyorlar ama biz içmiyoruz. Bunu şimdi marketten almaya kalkarsanız e, ya da e, anlaştınız, mesela Erikli gibi bir yerle anlaştınız, getirecekler. yedi dolara getiriyorlar. E, diyorsunuz ki işte bana ayda iki tane getir yedi dolarlık. Getiriyor. yedi yedi on dört. Bir de on dört dolar sana getirme ücreti veriyor. Oldu mu sana burada e, yirmi sekiz dolar. Tabii ben ne yapıyorum? Ayda üç dört tane kullanıyoruz. Bana işte üç buçuk, üç, üç ya da dört buçuk, altı dolara denk gelmiş oluyor. dört taneyi doldurursam altı dolar. Zaten burada her yerde, her yere arabayla gidiyorsunuz. Yatay kentleşme olduğu için. Şunu şöyle kapatayım. Hop. Hamda. Evet, suyu doldurdum. Şunun ağzını da bantlayayım, yolda dökülmesin. Şu şekilde. Normalde, e, yapışkanlı streçler kullanıyorum dökülmesin diye ama onu almayı unuttum. O yüzden şu an bantla yapacağım. Tamam, şöyle. Tamam, şunun üstüne de bir de şunu koyduk mu sıkıştırır onu. Tamam. Şöyle devrilmesin diye de şunları koyalım kenarlarına. Tamamdır.